Mutlu yıllar Sephora. Arkadaşıma aldığım yeni yıl hediyesini çok beğenip vermekten vazgeçmedim. Vazgeçtim ya. Sephora. Küçükken annemin makyaj malzemeleriyle makyaj yapmadım. Yani hangimiz yapmadık ki? Eyeliner çekmeye çalışırken partiye geç kalmadım ve trafikteyim demedim. Sadece eyeliner çekmeye çalışırken değil, herhangi bir işlem yaparken partiye hep geç kaldım ve hep yoldayım dedim. Evden bile çıkmadan. Hiçbir arkadaşımı ghostlamadım. Çok işim vardı ya canım, yani mesajını görmemişim. No make-up makyajı yapıp yüzümde hiç makyaj olmadığını söylemedim ya. Arkadaşlar, ben galiba yani çıkan her şeyi yaptım gibi. Yeni yıl geri sayımından önce uyuyakalmadım. Uyuyakaldım. Hem de geçen sene. 2025'e böyle girmeyeceğim. Yılbaşı partisinden sonra makyajla uyuyakalmadım. Uyuyakaldım. Uyuyakaldım hem de iki kere.
Sephora.